Herkese merhabalar. Bu dersimizde Marquee Tool'la basit seçimler yapmayı öğreniyor olacağız. Bunun için de benim burada daha önceden açtığım dosyalarda görüyorsunuz. Biraz önce de size gösterdiğim, bir önceki dersimizde de size gösterdiğim bir görsel var. Bunu kullanıyor olacağım. Bu dosyayı kaynak kısmında bulabilirsiniz. Ben de kendisini buradan açmak yerine sizin de şu şekilde indirebileceğiniz gibi dosyamızın ismi Arc Lost, hani Architectural Illustration'ın bir kısaltması olarak böyle yaptım. üç dosyası, ArcLast üç diyelim biz buna. Ee, bu dosyayı şeyimize, Photoshop'umuza, şu hoş geldin sayfasına sürükle bırakla bırakıyorum. Bir sekme olarak dosyanın kendi orijinal ebatlarında çalışmamız açılıyor. Burada yapmaya çalıştığımız bir iki tane işlem olacak. Ee, mesela şu pencereyi alıp silmek istiyorsunuz ya da işte bunun rengini değiştirmek istiyorsunuz ya da bu pencereden daha fazla pencere oluşturmak istiyorsunuz. Aynı şekilde belki de müşteriniz dedi ki şuradaki şu güneşi keşke koymasaydın. Böyle düz geri kalanı gibi olsaydı. İşte böyle şeyler olduğunda siz böyle orijinal bir görselden çalışıyorsanız, yani sizin katman katman bir çalışma dosyanız yoksa, bütün görsel tek bir katmanda boyalı durumdaysa, sizin Photoshop'a bu tuvaldeki hangi pikselleri silmek istediğinizi, hangi pikselleri kopyalamak istediğinizi, hangi pikselleri taşımak istediğinizi söylemeniz gerekir. Bunu söylemenin yolu da işte piksel seviyesinde seçim yapmaktır. Seçimlerimizin iki tane seviyesi var, temel seviyesi. İleride başka ufak tefek detaylara da bahsedebiliriz. Birincisi doğru katman seçili olacak. Bunu daha önceki derslerimizde konuştuk. İkinci olarak da o katmandaki hangi piksellerle çalışmak istiyorsak o pikselleri seçiyor olacağız. Bizim bu dersimizin amacı şu pencerelerin mesela tamamını seçmek ve bir de şu güneşi seçime dahil etmek. Yani pencereler artı güneşten ibaret olan bir seçim yapmak olsun mesela. Seçim araçlarımız sol tarafta. Bu dersimizin konusu olan marquee tool burada yer alıyor ikinci komut olarak. Marquee Tool'un üstündeki Move Tool, yani hareket ettirme aracını daha önce konuşmuştuk. Şimdi işte sadece şu pencereyi seçip onun sağa doğru bir kopyasını hareket ettirerek bir kopyasını oluşturacak olalım. Bakın işte Zoom Tool'la bir kere her şeyden önce yakın çalışacaksınız. Bu bir. İkincisi de Marquee Tool'a geçtiğiniz zaman burada bazı e, ayarlar göreceksiniz. Marquee Tool'un dikkat ederseniz şurada da bir tırnağı var. Marquee Tool'a basılı tutarsak bakın dikdörtgen şeklinde elips şeklinde ya da düz çizgi şeklinde seçimler yapılabiliyor. Bu dikdörtgen de düz çizgi gibi düşünebilirsiniz. Şu single row marquee tool ya da single column marquee tool'ların e, ayrıca bu şekilde isimlendirilmesinin sebebi bunlar arkadaşlar tek piksel uzunluğunda ince uzun seçimler yapıyorlar. Aslında Rectangle Tool'la da yapabileceğimiz bir seçimin çok daha hızlı yapılmasını sağlıyor buradaki araçlarımız. Biz bu dersimizde Rectangular Marquee Tool'la Elliptical Marquee'ye birazcık odaklanalım. Seçmek istediğimiz alan dikdörtgen bir alan olduğu için Rectangular Marquee Tool'da durmamız gayet yerinde olacak. Burada bakın bir küçük şey daha göstereyim. Hareket ettirme aracımızın kısa yolu V'dir. Marquee'nun da kısa yolu M'dir. Ama mesela Marquee'nun iki tipi var. Eliptik ve dikdörtgen olarak. Mesela elliptical'a getirdiniz ya. Sonra hareket ettirme aracına geçtik diyelim. Mesela şimdi işte klavyeden M'ye basıyorum. İşte Marquee Tool'u burada hangi tip ayarladıysanız ona geçer. Yani yuvarlak Marquee Tool'un kısa yoluyla dikdörtgen Marquee Tool'un kısa yolu farklı değil. Siz bunlardan hangisini burada ayarladıysanız klavyeden M'ye bastığınızda bu düğme buraya alındığında o tip seçim yapmaya başlıyorsunuz demektir. Şimdi işte dikdörtgen Marquee Tool'da duruyorum. Ve bakın kopyasını oluşturmak istediğim piksellerin şurada sol tuşla basılı tutarak mouse'u sürüklemeye başlıyorum. Ve istediğim alan şu şekilde seçildiğinde mouse'tan sol tuşundan elimi kaldırıyorum. Bu şekilde bu kesik çizgilerle belirlenen alan bizim pikseller olarak seçtiğimiz alanı ifade ediyor. Yani biraz uzaklaşırsak bir görsel çalışırken sizin böyle kesik çizgilerle ifade edilen bir alanınız varsa görsel üstünde, bunu bilin ki siz o görselde belirli pikselleri seçmişsiniz ve bir sonra yapacağınız işlem bu pikseller için gerçekleştirilecek demektir. Ben şu anda mesela bunun çok basitçe yana bir kopyasını oluşturacağım. Aslında bunun için ayrı bir derste konuşacağız ama gelin burada da hemen basitçe yapalım çünkü çok basit bir işlem. Sadece şunu unutmayacağız. Ben background isimli bu katmandaki şu pikselleri seçtim. Bunu yana doğru kaydırabilmek için hareket ettirme aracına geçip basılı tutup sürüklemem gerekecek. Eğer basılı tutup sürüklediğinizde bu hareketi yapıyorsa bakın burası boş kaldı, arkası beyaz kaldı. Bizim penceremiz de buraya geldi. Eğer bunu yapmıyorsa sizde, hani şu anda görmüş olduğunuz bu şekilde. Eğer siz de bunu yapmıyorsa arkadaşlar şu kilidi kaldırmayı unutmayın. Ben de şu anda kilitliyken de yapacak şekilde program ayarlı. Bakın şimdi buradan da buraya aldım. Buradan da buraya aldım şeklinde ilerliyor. Bu arada kilidi kaldırdığım anda dikkat ederseniz eskisinin arkasını beyaz tutmak yerine e, boşluk halinde yaptı. Şöyle kontrol Z'lerle bir geri alayım.
Kilidi baştan kaldıralım. Kilidi kaldırdığımda layer'a değişiklik yapma hakkına sahip olduğumuz için bakın sürüklediğimde şurası boşluk haline geldi. İşte seçiminiz aktif olduğu sürece program az önceki gibi bütün katmanı değil, sadece seçimin içinde kalan e, piksellere işlem yapar. Şimdi ben farklı katman oluşturma ya da kopya oluşturmaya girmeyeceğim. Madem bu şekilde sürükleyip yerini değiştirebildik. Mesela işte şunu yapmak istiyorsunuz. Bu sefer güneşe e, seçim yapmak istiyorsunuz. O zaman da işte Marquee Tool'umuzun eliptik versiyonuna geçiyoruz. Yalnız burada şunu unutmayacağız. İşte bakın var olan bir seçim var. Bu seçimin yerine yeni bir seçim mi yapmak istiyoruz? Yoksa bu seçime yeni bazı pikselleri eklemek mi istiyoruz? Bunu bir programa bildirmemiz lazım. Bunu bildirmenin yolu da seçim aracının şuradaki ayarlarındaki seçim tipi ayarı. Şurada bakın selection type ayarı diyebiliriz bunlara. Ve bakın aslında bir tanesi seçili. Bu işte New Selection tipinde durduğu zaman siz ne zaman Marquee Tool'la bir seçim yaparsanız, bakın bir önce yaptığım Rectangle'da da olsak fark etmez. Bir önce yaptığım seçim, pardon, bakın öbür seçim tipine geçmişiz. Normal e, New Selection moduna geçiyorum. Bakın daha önceki seçim iptal oluyor. Her mouse'la sol tıkladığım yerde yeni seçim yapılıyor. İşte artık şu seçim gitti. Ben mesela şu anda bu seçim varken bir hareket ettirme işlemi yapsam o yeni seçili yer hareket edecek. Sonra Marquee Tool'a gelsem, tekrar bir kare çizsem seçim için artık yeni seçili yer burası. Hareket ettirme aracına gelip hareket ettirsem orası hareket edecek. Kontrol Z ve bir daha Kontrol Z'ye basarak son iki yaptığım geri aldım. İşte güneşi seçeceğiz dedik. Bu tabi dikdörtgen aracıyla seçmeye çalıştığınızda başarılı olamayacağınız bir form. Ee, ne yapıyorum? Elliptical Marquee Tool'la gelip seçimimi yapacağım. Bakın seçim varken ve seçim aracındayken seçimin içine gelip basılı tutup sürüklersem seçimin içindeki pikseller değil seçimin kendisi hareket ediyor. Move Tool'da olmadığınızda da bu şekilde davranır. Şimdi bu seçimi bir kenara çektim çünkü bu seçimin üstünde tıkladığımda yeni yuvarlak seçim yapmıyor. Bunu hareket ettiriyor görüyorsunuz. Şimdi işte yeni seçim yapma modundayız. Yuvarlak modundayız. Güneşimizi seçmeye çalışacağız. Şimdi bakın dikkat edin. Mouse'u aşağı çekiyorsunuz, uzun bir elips oluyor. Sağa çekiyorsunuz, yata, yatayda yatık bir elips oluyor. Buradaki gibi tam bir çember olması için Shift tuşunu basılı tutmanız gerekiyor. Shift tuşunu basılı tutarsanız Marquee Tool e, yuvarlak tam bir çember seçim yapacaktır. Tabii ki Elliptical Marquee Tool'daysanız. Daha sonrasında da biraz da kaydırıp seçimi Yerine oturtabiliriz. Ve bakın hareket ettirme aracına gelip o güneşi oradan koparıp buraya, buraya koyabilirim. Güneşin etrafında seçim olduğu sürece, yeni bir seçim yapmadığım sürece canımın istediği gibi oynayabileceğim. Tabii ki arkasını boş kaldı. Bunu boş bırakmamayı ileride öğreneceğiz. Ve şunu aklımızdan çıkarmayacağız. Yeni bir seçim yaparsam geçmiş olsun. Bu güneş artık buraya boyandı. Hani o güneşi bakın tekrardan alıp da hareket ettirme şansınız yok. Yani tek katman çalıştığımız için boyanmış piksellerin yerini değiştirdiğimizde o pikseller oraya hemen boyanmış oluyorlar. Hani güneşi ay- ayırmış ve ayrı bir obje gibi yönetebilecek bir sistem oluşturmuş değiliz. Bunu lütfen aklınızda bulundurun. Şimdi seçimlerle ilgili başka derslere ilerlemeden önce bilmeniz gereken bir tane çok temel mekaniği anlatacağım. Marquee Tool'un dikdörtgen haline geldim yine. Bu sefer tek bir pencereyi değil de şu dört pencerenin dördünü birden alıp sola doğru kaydırmak istiyorum mesela. Ya da alttakini kaydırırsak onun çok oynayacak yeri yok. Gelin üçünü kaydıralım. İşte seçim yapmak üzere harekete geçiyorum. Şu anda mevcut şurada bir seçim var ama ben dikdörtgen seçim aracındayken, Marquee Tool'dayken yeni seçim modunda olduğum için şu pencereye yaklaşıp bakın Z tuşuna bastım, Zoom Tool'a geçtim, yaklaştım ve tekrar Marquee Tool'a geçip seçim yapmak için hazırım. Şimdi bunu seçtim şöyle, güzel. E bunu da seçtim ama işte bunu seçersem öbürünün seçimi gidiyor. Bense bu seçime diğerinin eklenmesini istiyorum. İşte o zaman seçim modlarından ikincisi olan ekleme moduna geleceksiniz. Ve bakın burada bir seçim olmasına rağmen burada yeni bir seçim yaptığımda görüyorsunuz artık bunların tamamı seçili. Klavyeden Space tuşuna basılı tutarak Hand Tool'a geçip görüntüyü kaydırıyorum. Alttaki pencereyi de görmek için. Seçim aracındayım. Seçime ekleme modundayım. Ve bakın şurayı da seçtiğimde buradaki piksellerde mevcut seçime eklenmiş oldu. Artık görüyorsunuz tek bir yerde tek bir alan değil. Ekleye ekleye gittiğim e, bütün pikseller seçime dahil oldu. Hareket ettirme aracına gelir kaydırırsam hepsinin birlikte kaydığını görüyorsunuz. Peki Kontrol Z'ye bastım, geri geldim. Pişman oldum. Ortadakini keşke hiç seçmeseydim dedim. Bütün seçimi yeniden mi yapacağız? Hayır. Marquee Tool'da seçim aracındayken şuradaki üçüncü modumuz olan seçimden çıkarma modu. Seçimden çıkarma moduna geldiğinizde bir seçim aracındayken mevcut seçimin içerisinde de belirli seçili alanı kapsayan yeni yaptığınız seçim mevcut seçimden çıkarılır. Mesela şurada rastgele yerlerde yapayım. Bakın hiçbir şey olmuyor gibi olacak. Çünkü seçili değil zaten burası. Siz zaten seçili olmayan bir yeri seçimden çıkarmış olduğunuzda bir şey değişmemiş olur. Ama gelip de şöyle yaparsanız bakın seçtiğim yerler seçimden çıktı. Şurayı da seçimden çıkarırsam bakın program ne diyor? E, seçildiği yer kalmadı, haberin olsun diyor. İşte tekrardan aynı seçimi yapalım. Rectangle Tool, ekleme ee, ve şu üçünü şu şekilde seçme. Şimdi arkadaşlar seçim modlarından sonuncusu da şuradaki, bu dersimizin de son noktası olacak. Seçimi ek, tekil seçim yapma, mevcut seçimi ekleyerek seçimi büyüterek ilerleme, mevcut seçimden çıkarma ve mevcut seçimle kesişim alarak yeni seçim oluşturma. Son modumuzun ismi de bu. Şimdi bu nasıl işe çalışıyor? Mesela işte siz bu üç pencereyi seçtiniz. Sonra diğer şu ikisi seçili kalsın, şu gitsin istiyorsunuz. Mesela az önce yaptığım gibi. Seçimden çıkarma yoluyla değil de mevcut bir seçim varken kesişim modunda şöyle bir seçim yaparsam diğer iki pencereyle bu benim yeni yaptığım seç- seçimin kesişimi kalır. Bakın sadece buralar seçili kaldı. Şu şekilde göstereyim. Bütün seçimi temizleyeyim. Bakın komple çıkarma yapıyorum. Kimse seçili değil diyor. Yani aslında bunu daha basitçe gösterirsek şudur. Bakın kesişim modunu aldım. Bir seçim yaptım. Daha önce başka bir seçim olmadığı için bu seçim hemen oluştu. Sonrasında bakın bir de şöyle bir seçim yaptım. Yeni seçim görüyorsunuz o ikisinin kesiştiği alan olarak kalıyor. Ve sonrasında burayı oynayabiliriz. Marquee Tool'la seçim yapmayı ve seçimlerdeki dört temel çalışma modu olan tekil seçim, her seferinde yeni seçim, mevcut seçime ekleme, mevcut seçimden çıkarma ve mevcut seçimle kesişim alma modlarını görmüş oldunuz. Önümüzdeki derslerde farklı seçim komutlarını, farklı seçim araçlarını konuşurken seçimlerle ilgili buradaki bazı farklı e, özellikleri de yine konuşuyor olacağız. Şimdi son olarak şu pencerelerin tamamını madem öyle bir silelim ve bu dersi böyle bitirelim. Bakın pencere olan yerlere geliyorum. Dikdörtgen seçim aracıyla ve ekleye ekleye gideceğim deyip pencereleri seçiyorum. Ve bu sefer şurayı da seçiyorum. Klavyeden boşluk tuşuna basıp Space Tool, Hand Tool'u kullanarak e, bakışı kaydırdığımı lütfen unutmayın. İşte bakın dört pencereyi de bu şekilde seçtikten sonra klavyeden Delete tuşuna basınca oralar Silinmiş oluyor. Son bir bilgi. Mevcut seçimleri ben seçimden çıkarma yoluyla iptal ettim ama aslında bir seçim aracındayken mouse'u sağ tıklarsanız seçimle ilgili bazı özellikler, seçenekler gelir. Burada da bakın Deselect seçeneği, diğer seçenekleri ileriki derslerde konuşacağız. Deselect seçeneği mevcut seçimi iptal eder. Marquee Tool'la seçim ve temel seçim mekanikleri bu şekildeydi. Sıradaki dersimizde görüşmek üzere.